Any patterns emerged yet? Şey.
Red Dead Redemption.
<laughs>
Allah'ım.
Kolay. RDR 2'den başka oyun oynamadığım için bunu bilebilirim. Ne kadar kötü bir font bu.
Yazıyor orada ya.
Allah cezanızı versin. Abi Yunanca bu.
Acaba. Tıkla.
Baksana yani.
Yaz abi. Yaz abi 1452 İstanbul.
Neredeyse Osmanlı'yı komple batırıp
Mert çok hızlı, çok
Gene başladı yepleme.
Karadeniz'e kim girmemiş başka biliyor musun?
çok hızlı Hollow Knight indirip oynuyorsun, tamam mı?
Kim abi? Bir şey değil mi? İzlerim ha.
İndirmeyi bıraktım, hemen geliyorum.
Timur girmemiş abi.
Timur Karadeniz'e girince bir tane bile hamsinin kanı dökülmeyecek deyip hepsini buğulama yapmış diye biliyorum.
Ekmek, poğaça, simit denedik.
Buğday.
Börek.
Şey neydi?
Börek mi?
Börek.
Börektir.
Bayramda çıkan, okay, never mind.
Tost.
Aynen, bayram tostu.
Aynen öyle.
Bayram tostu.
Kavurmalı tost kardeşim işte.
Pide amına koyayım, pide pide. Pide mi
Bayram tostu.
İbne mal adamsın ya.
<laughs> Bayramda çıkıyor dedi. Çıkıyor
Bayramda çıkan ekmek amına koyayım, pide.
Bayramda çıkan ekmek tost mu abi, salak mısın?
Bayram
Oho.
Yaz abi, holiday bread yaz.
Yiğit.
Bir
Shakira yazar mısın?
Ne yazayım? Shakira mı? Gel.
Hı hı.
Varmış abi.
Vaka Vaka yazar mısın?
Alper'den yakın mıdır peki? Alper'den yakınmış abi. <laughs> Abi en büyük gördüğüm yerine basıyorum buralarda.
Bence bayla basma ya.
Çok iyi.
Bulurduk amına koyayım ya.
176 kilometre. Eminim bulurduk Ayva'nın köyünde.
Ayva'nın, Dikdörtgen köylerini evet tek tek incelemeyeceğim abi.
Ayva'nın köyünde mi? Amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Balıkesir'de yaşıyorum lan.
<laughs>
Sen de Edirne'de yaşıyorsun.
Yani
Yani Edirne'de yaşayan adam bana diyor
Böyle bir boklama duymadım
Hayır.
ki Balıkesir'de yaşıyorsun.
İnternet size 2 hafta önce falan gelmedi mi amına koyayım?
Ne gidiyorsun Ece Naz?
Oha.
Köy var dibinde.
Kafasını
Alo.
Köy dibimde değil. 15 dakikalık mesafede.
Küpeli müpeli kim?
The fuck are you?
PMF takıyor ha.
Bir şey tutuyor böyle. Hype, hipno, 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 hipno.
Aa, evet, olur. Çok yamuk yumuk durduğu için.
Yahudileri hipnotize etmek için elinde para tutuyor.
O yüzden biliyorum.
<laughs> Watch Dogs 2.
186 artı 2 abi.
198.
Orta yolda 192 dedim o zaman.
2'deki derece ekle ona. Vay anasını.
Siktim amına koyayım.
Bir saniye.
Taş ocağı O kadar şey yaptınız, taş ocağı çıkacak cevap.
Bekle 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 bekle. Bekle. Mine yani.
Lan bak o zaman Translate'ten söyle eşek.
Sadece taş buluyoruz şu an.
Minecraft yazar mısın ya?
Pit yazsana.
Minecraft değil, Minecraft çok iyi.
Zor ya.
Şey olmaz zaten ama.
Ah be.
Pit pit. Mineshaft denedik işte
Give up'tı kanka, give up'tı.
Bak.
Yakın.
Translate'e gir bak amına koyayım.
Mine diyor işte.
Taş ocağı.
Ha. Taş ocağı. Taş ocağıymış abi.
Asla kendine bakmıyor ya.
Quarry. Doğru.
Ha
Dene.
Amına koyayım.
Quarry. Aa Quarry.
Hı.
2R.
2R'yi. Tamam.
Uf.
O işte 2
Abi ben dedim.
Kafayı yersin.
saattir taş söylüyorsunuz.
Ben dedim ya.
Amına koyayım.
Neyse abi quarry iyi aklıma geldi ha.
Ben dedim ya. Yeni sekmede açıp da yazmaya üşendim ama bir saattir söylüyorum ya.
Gerçekten ben yazmadım ama Mert'e yazmasını söyledim.
Ya abi. Abi ben
<chuckles>
Ne?
emir verdiğim için.
Abi bana kimse bir şey söylemedi ki.
Yazdı.
Benim aklıma geldi taş ocağı, ben yazdım.
Aynen öyle.
Doğru, haklısın.
Aynen öyle.
Evet.
Yoksa siz kadın sesi mi duyuyorsunuz? T.
Hefty, hefty, hefty.
F T.
Ah be anasını.
Lefty, lefty.
Güzel. Hadi bakalım.
Zefti kanka. Left.
Lefty.
Yeah.
Aha.
Cheese.
Yine solcular burayı da basmış.
Siz solcular hep böylesiniz.
Sol.
Gerçekten bu solcular var ya.
Amına koyayım.
Lefty. Bak, eko olmaz mı abi? Erkek, orman, maymun, mana, yakın bölgeleri
13 tane yeni olması lazım kanka.
Sen şey gördün mü? Atmıştım sana post Alperen. David'in arabasında
David kim abi? Artık gerçekten rastgele kişileri söylüyoruz ya.
David'in arabası şey o şey var ya o işte değil.
Kafayı yiyeceğim.
şarkı oğlum
bizim
David kim amın?
Invincible'daki şarkıyı yapan adam.
nasıl bilmez? Deli cahil köpek.
Buradaki hangi şarkı şey bir şey.
Bizim amcaoğlu koyayım ya.
Şeyde
He's been singing.
Into the Spider-Verse
Ha.
And you can't even say
şarkı yapıyor.
İnan hatırlamıyorum yani.
my name.
Neydi şarkının adı?
Bağlama dur.
Alperen John'un selamı var.
Hangi John?
Feel It.
Hangi John?
Tencerenin.
Feel It şarkının adı.
<laughs>
John'un.
Adamın arabasında birkaç hafta önce şey dismembered ceset buluyorlar.
John'un arabası değil mi? Şey neydi adı, neydi amına koyayım?
Aynen amına koyayım bir dur ya. David yalnız.
Ha David.
David kim?
David'in arabası.
David diye bir sanatçı amına koyayım. Arabası bunun
Soyadı ne?
Zenci değil mi?
I don't fucking know.
Sanatçı değil abi.
Evet zenci.
Muhtemelen mumble rap falan yapıyor.
Yok lan. Neyse amına koyayım. Adamın arabasında işte arabasının bagajında şey buluyorlar.
Almış arabaya işte Michael'ı.
Ceset buluyor.
Hey George
Anlatırım abi
Dismembered ceset
versene borç
soyadı.
buluyorlar.
olmaz.
Ondan sonra cesedin işte kimliğini falan filan tespit etmişler. 15 yaşında bir kız bir yıldır falan kayıpmış amına koyayım. Sonra başka bir ceset daha bulmuşlar geçenlerde. It's fucking wild.
<laughs> Klasik David. Alperen oyunu alacak kadar kazanmam lazım.
Benim şöyle bir şey var mı? Ha.
Nothing says speed like speedrunner.
Neredeyim? Sen geliyorum bir dakika. Bir dakika. Tamam.
Allah!
Oha.
Ah, wall jump'lar deli etti beni. Çok kötü wall jump'lar ya.
Another successful speedy run.
Hmm.
2, 1, go!
Tamam.
Fantastic.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi.
Bok yiyişini <laughs> gösteriyor.
A new runner.
Evet. Her C'ye bastığımda başka bir stun yedim abi.
Ama yani
Yağlarını senin götüne sokayım.
Oy.
Animasyonları da düzgün
Nereye gidiyorsunuz lan?
Ben gerizekalılar yapmayı.
Evet.
Ne?
bize bir şey oldu abi. <laughs>
Anneni sikeyim.
Z'ye
Basket oldu.
Gerçekten basket oldu.
Mert kazan şunu. Tamam abi ikiniz aynı anda düşün ama öyle.
bir saniye. <laughs>
İşte bu.
Mert niye Catgirl oynuyor ya?
Abi niye buradan başlatıyorsun ya?
Nya falan yapıyor bir de kafayı yiyeceğim, çok pis sinir oldum.
Arkadaşlar bir saniye çıkamadım.
Aha. Hayatta
Kim bu? Alperen sen yaparsın ya. Sen canavarsın bu.
Zor. İzle şimdi.
yapamaz kanka Alperen.
Watch that shit now.
Görüşürüz abi.
Go home. 3, 2, 1, go!
Ha?
<laughs> Götüne girdi. Ne Malezya'sı, ne diyorsun amına koyayım lan?
Malezya.
Bayrak Malezya bayrağı.
Minyatür bu.
Kanka ne sağda solda bir yerde Malezya.
Tamam Malezya. Ne İstanbul minyatürk mü kanka? Ne Malezya işte.
Ha gerçekten.
<laughs>
<laughs> Malezya'dan
Oğlum
Kafayı yiyeceğim.
başka birisi niye Malezya?
her yer olabilir ama.
Bas Kuala Lumpur'a. Bas Kuala Lumpur'a. Yılda 2000'ler ya. 2000'ler.
Lan
Oğlum bayağı kapaklı
Tamam,
minyatürk çıksın da.
fotoğraf.
Malezya. Malezya bak.
Çok eğleneceğim yani.
Kanka bir dakika ya dur. Petronas neredeydi?
Kapaklı şeyler çok kalmadı değil mi? Sanki bu 2015 falandır yani.
Singapur muydu Malezya? Malezya ya Malezya.
Tamam kaç bu?
2000'ler 2000'ler.
Yeni, bayağı yeni, bayağı yeni.
2015 iyi.
Amına koyayım.
Bayağı yeni.
Ne oldu lan?
10 bilgi söylüyor, 9 yalan, biri şüpheli ya.
Abi böyle bir şey yok ki kanka, kafayı yiyeceğim şimdi. Hayır yani bunu yani oyun niyedir? Oynarsın, rahatlarsın falan filan değil mi? Bu beni amına kodumun oyunu beni geriyor. Tamam mı?
O amına kodum derken düşüşünü gördüm bebeğim.
Hadi ya.
Ölüyorum.
Gözümü açamıyorum.
Elim titriyor, basamıyorum tuşlara.
Allah Allah.
Gözüm yanıyor bir dakika. Allah.
Amına koyacağım.
<laughs> IQ testi mi?
Ne bu amına koyayım? Yok bitmiyor. Olmuyor yani. Olmuyor. Ben salağım demek ki tamam. Geçin öbür map'e. Tamam ben bunu geçemedim abi. Eksi yazın IQ'ma tamam.
Bunu bir daha oynayalım ya.
Diyeceğim ya. Best South.
Los besados.
Best South. Les Best.
Sanki Fransa mıdır?
Lesitos amigos.
Oğlum, sokak ismi çok Fransa değil mi?
Burası Amasya. Amasya'da böyle bir cadde var.
Burası var gerçekten.
Sokak ismi çok Fransa değil mi? Ben mi yanlış düşünüyorum?
Yok lan İspanya, Meksika falan.
Fransa. Bir dakika. Ya, yaklaştır ben sana söyleyeceğim.
Meksika'nın Prime bir yerine tıkladım bu arada kazandım.
Domain Rognin San Michel
Yok lan bu İspanya.
Aquel Noia Calza. Kanka bu İspanya ya.
Noir'sa bu bilmiyorum.
Ya İspanya ya Portekiz burası.
Bence Portekiz bu.
Arama bile bas bas. Arama bas.
İspanyolların lesi yok galiba.
Arama daha ilerlemene gerek yok. Bas.
Peki Portekiz mi Brezilya mı?
Yani daha başka bir şey çıkaramayacağız mı? Ben olsam İspanya'ya basarım yeşil bir yerine.
İspanya'nın en aynen Fransa.
Fransa'ymış abi.
Ne oldu yarraklarım?
Efendim amına koyayım.
Bilmez miyiz kardeşim sefiller?
Ya Bilge Android'e göt
Biliyoruz biz.
Les şeyi oradan.
olursun işte.
Ya ne oldu lan Atalay? He Amasya aynen amına koyayım.
Amcık seni.
Salak herif.
<laughs> Yabancı madde hasarı.
Yabancı madde hasarı.
<laughs> O neydi?
Alper indi mi kanka Speedrunners? Dayı zaten 4 kişisiniz ya. Nasıl oynayacağız? E kanka 8 kişilik modu açtılar. O kadar güldürdüm, eğlendirdim.
Ne bileyim hanginizi atacağımı bilmiyorum ki.
Alper git. Alın da çabuk amına koyayım.
Allah. Merhaba.
Aşağıda Bilgehan.
Alper yazsana ya bakalım ne kadar yakınmışım.
Yok.
Alper olabilir mi? Oha. Alper İngilizce'de mi var?
Evet, onu diyorum.
Türkçe'de yokum dayı.
Şimdi Alper, Alper ne demek abi?
Kökler.
Hiçbir fikrim yok.
Daha fazla
Evet, Jew en yakın kelimemiz şu anda.
Çok iyi gidiyoruz.
Jew en yakın.
Black ikinci en yakın kelimemiz.
Coin yazar mısın?
Ekonomi yazar mısın?
Coin.
Kanka racism olabilir mi bunun cevabı?
Coin yaz.
Onu sikeyim.
Victim, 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 victim.
Nefes olabilir mi? Nefes. Breathe. Neydi? Ah.
Abi şey tünel yazar mısın?
Polis olabilir mi?
Ni olabilir mi kanka?
Ne olabilir mi?
Diz. Ni. Assassin's Creed Valhalla. Bu şey bu kanka, bu Sunshine Overdrive.
Tom Clancy Operation Flashpoint.
Bu Tera Online.
Crimson Desert.
Yeter.
Dursana. Aa, ne durmadan?
Bu Breath of the Wild bu.
Attack of Titan 2.
Bu Tony Hawk Pro Skater 2.
<laughs> Attack on Titan.
North Star.
Bu şey, bu Cyberpunk 2077.
Gyo.
Evet güzel.
Mafia 3. Bunun adını hatırlıyor musun?
Neydi lan bu?
True Crime ha. <laughs> Okey.
Black Ones.
Bu Wild Ones kanka.
Ones bu, Ones bu. <laughs>
<laughs> Çok eğleniyorlar bu
Serçe parmağım orada benim.
Oha.
Ha, bir de öyleli.
Sen sağ elinle oynuyorsun oyunu.
Manyak herif. Rap'in oğlu.
Tek elinle. Memnun oldum hocam, ben çıkayım. Yani ben onu bile yapamam. İki elimle oynuyorum şu an, öyle düşün yani. İki elimle space'e basıyorum, öyle düşün.
O kadar.
Burası Kazakistan'da değil.
Burası Türkiye.
Çin, Çin.
Japonya.
Türkiye.
Worcestershire.
İngiltere.
Alt sokakta aynasını satıyorlar.
İngiltere.
Tekirdağ burası.
Paris 2025.
Niye olabilir mi?
Kanka kapaklı olabilir mi?
Amerika'yı. Yakamayın Almanca bu.
mi?
Yeah. Bu ne?
Yakamayın
Mücver lan bu.
Omlet, ıspanaklı omlet.
Kore.
Ay içinde ahtapot var.
Japon.
Ahtapot.
Burası Burası 11 kişi.
Mücver değil.
Benim kafası sikiyormuş amına koyayım.
Japon.
Vallahi başım ağrıdı ya.
11 kişi herkes aynı anda
Bu ne? Allah Allah.
Sütlaç lan bu.
Sütlaç
Genç kokonat.
Evaporated milk. Abi bu Amerika'da.
Vegan sütlaç ama kesin
İngiltere ya da Fransa.
Abi yan diyorsa pedofili vardır.
Şeyler söyleyelim.
Afganistan diyorum.
Amına koyayım.
Ne sen baktın.
Allah.
Evet. Lütfen dualarım bugün kabul olsun. İşte bu ya. Allah kahretsin.
Gördüğüm en iyi kak.
Müthiş, müthiş skilldi.
Kanat.
Of be, kanatlarımı aç. Yiğit abi.
Pegasus.
Obelix dönerden sonra Yiğit.
Nil Kara İbrahimgil.
<laughs>
Surgery.
Oğlum ilk 3 şey var. Ha tamam, neyse ki Surgery'e girdi. Science, History ve G'den ibaret kalmamalıydık.
L'den sonra
Science, History ve Geo'dan kanka benim aklıma sabun geldi.
Gerçekten.
Sabun olabilir. Kül olabilir.
Denedik.
Yazmıştır gerçi onları. Gaz odası olabilir.
Sanitary falan dene.
Ne yazayım?
Gaz odası olabilir mi?
Sanitary. Sanitary.
Ha, sanitary.
Semen. Semen olabilir mi?
Olabilir.
Surgery daha uzak ya ondan. Laboratuvar denedin mi?
Science, surgery.
Oo.
Yo, doğru yazıyorsun.
Killer falan filan.
Hadi, helal.
Nice.
Painkiller.
Anestezi falan olabilir mi? Anestezi.
Hayır olsun.
Anestezi.
Bilim adamının İngilizcesi neydi lan?
Neyin?
Neyin?
Bilim adamı.
Kanka Science Man.
Science Man geçti aklımdan gerçekten.
Peki gerçek yani.
Var.
Var ya.
Ay bir dakika. Ha yoktur lan. İsim sayılıyor bunun.
Avde. Atte.
Arapça bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum beyler.
Evet, evet.
Bana da öyle geliyor.
Böyle yarde falan o tip hani saçma sapan.
Hayde olabilir mi abi?
İşte mi? Haydi bir kelime olabilir ha.
Dene lan haydi dene.
Hayde. Yokmuş.
Ah be.
Jekyll Hyde.
Evet.
Vadde diye bir şey var mıydı lan? 2'de.
Bence cevap şey kanka.
Yok.
Peki caddeye ne dersiniz arkadaşlar? Vadde
Cadde olabilir ama.
Çok iyi bir deneme olabilir, haberin olsun.
Drug falan dene.
Emergency.
Ne dedi?
Emergency.
Cure olabilir mi? Cure. Tedavi tarzı bir şey.
Ambulans.
Cure.
Drug dene, vaccine dene hakikaten.
Vaccine.
Treat kanka.
Abi
Treat.
cure.
Heal.
Heal.
Antibiyotik.
Wound olabilir belki.
Bir religion yazsana.
Ah.
Bandaj olabilir mi? Bandage.
Repair belki.
Aman Bless.
Amına koyayım. Ne yeah. Nice.
Bless me.
Bak biliyorum, biliyorum amına.
With the leaf of the tree
Bu adamlar ya.
Bless ne demek?
on it
Kutsamak.
Kutsamak amına koyayım.
I see the freedom
Şey, namaz kılmak.
Aa,
Dua etmek falan.
ring.
nereye gidecek ama bu?
We are falling, the
Aforoz olabilir mi lan bu?
Rapture yazsana.
light is calling.
Rapture.
Rapture.
Tears
Kanka kilise yazar mısın? Church.
Adam
inside
Furkan'ın daha bir sürü şeyi var.
susmuyor. Adam hiçbir şey duymuyorum Alper.
me.
Çeneni yayını. Adam bir saattir susmadı bir noktada.
Alper ilahi.
Abi İstanbul Topkapı Sarayı.
Kanka bu Atatürk olabilir mi?
Sağdaki de Tayyip işte bak bize bak.
Uyurken seni Stonehenge'e çektikleri iple çekeceğim.
Sana bir söyleyeceğim. Bu 1938 Ankara olma ihtimali yok mu bunun?
Öyle mi diyorsun?
Hadi 1938 Ankara tıkla hadi.
Abi peki sence şurada şey mi? Vampir yatırıma bakıyorlar. Neye bakıyorlar?
Bence orada Atatürk'e bakıyorlar kanka.
<laughs> Ankara'da.
Vampir olsaydı ben bilirdim kanka.
Ben 38 Ankara.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence burası 1938 İstanbul ya da Ankara kanka.
Gel Ankara olsun.
Aynen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ankara'da sadece hormon bulamayan
38 Ankara çıkarsa
38 38 Atatürk yeni ölmüş bence ona bakıyorlar.
Var ya o kadar kıçından atıyor ki
selamımı çakarım.
sadece hormon bulamayan
bayılıyorum ya. İkna et beni.
Selamı.
trenler var.
Ne?
Aynen.
Tutankamon çıktı öyle söyleyeyim sana.
Tutankamon annesine mi bakıyormuş fesli adam?
<laughs> Mumyasına abi annesine niye baksın?
Neydi lan?
<laughs>
Chansey Clefairy. Yeah.
Yes.
Allah cezanı versin. Abi benim şimdiye kadarki denemelerimizde en iyi yaptığım 7-1'di. Ben senin bu şeyini geçeceğime inanmıyorum şu anda. Muhtemelen birinci sensin bu sefer. Aa, çok iyi gidiyordum lan. Kesin geçecektim bunu dediğim gibi ama.
Aa!
Ah! Okey,
Ah ulan kendi direkt şeyimi geçiyordum.
Herkes inliyor. 3 tane erkek inliyor şu anda sadece.
Evet.
Oh, oh.
Abi 44, 45 ya 42, 40 o civarlar.
Aktarıyor oradan şey SMV'ye aktarıyor.
Ananı sikeyim.
Aa, öyle mi? O zaman
Yakınlaştır bakalım hangi dağmış, hangi dağ o, hangi dağ o?
Yakınlaştır, gerçekten Fuji değil mi o amına koyayım? Allah'ım evet.
Evet. Bazen dinleyeceksin işte.
Geri şuraya geldiğinde abi salak salak şeyler yapmaz mısın?
Ben de basayım bari. Nerede?
Utan, utan. Burası Japonya.
Dur dur. Durun lan.
Paraguay diyor.
Paris 2025.
Oh.
Bir dakika, gülmekten basamıyorum.
Hangimizin sağ?
Ha, fareye gel. Fareyi inspectle. Koy bakayım fareyi.
Inspect the rat.
Fareyi şey yapınca nereye yapacak? Böyle mi koyacak?
Fareyi
Tamam, sağ üstte koy onu da. Tamam.
Çok enteresan.
Kimin olduğu boku al. Kuş. Kuşu inspectle.
Kuşu.
Şey, pardon.
Ha, tamam. Ortaya koy. O şeyi örnü de yukarı koy.
Çalışırsa gerçekten altıma sıçarım bu arada.
Öbüründe altıma sıçarım ben de bu arada.
<laughs> Ben de ben de ben de.
En sola. Tam yerlerini değiştir şimdi. Önünde.
Ne? Şimdi yerlerini doğru pozisyona koyarken.
Bu yelpazeyle <laughs> alacak alacak.